Mevla Teala Hazretleri ayetin giriş kısmında diyor ki bazısınızı, bazılarınızı bazılarınıza bazı nimetlerle üstün kıldık. Şimdi İslam bizim her şeyimize karışıyor. Öyle ki komşumuzun elindeki arabaya karşı haset etmemize bile müdahale ediyor. Haset edemezsin diyor. Onun elindeki arabayı istersen kendine, o o arabayı kaybetsin, bu arabanın sahibi ben olayım dersen buna muhassit Müslüman denir. Haset eden Müslüman. Allah bunu istemiyor. Başka birisinin malını gasp etmek için hamle yaptığın zaman şeriat bunu yasaklıyor. İmam Razi Hazretleri bu ayetin tefsirinde diyor ki, başka insanların mallarını haksız kazançla, aldatmayla, hilekarlıkla yahut da gaspla, zorlayarak elde etmeyi şeriat bize haram kılmıştır. Tasavvuf ise kalbi olarak onların elindeki nimeti elde etmeyi yasak kılmıştır. Bakın şeriat elimizle, ayağımızla hamle yapmamızı engelliyor. Tasavvuf neyi engelliyor? Kalbimizle o adamın elindeki nimetin ondan gitmesini ve bize gelmesini istememizi engelliyor. Tarikat bunu engelliyor. İmam Rabbani Hazretleri'nin sözünü hatırlayın. Şeriat dilin yalan söylemesini engeller. Tarikat kalbin yalan söylemesini engeller. İkisi aynıdır ama tarikat daha hassastır. Şeriatı derinlemesine yaşayan demektir. Şeriatı derinlemesine yaşamayan bir adam, kalıbın üstünde yaşayan bir adam, arkadaşının arabasını çalmak için hamle yapmaz. İşlerini engel olmak için çomak sokmaz. Ama kalbiyle haset etmekten de geri durmaz. Allah bunu istiyor mu? İstemiyor. İmam Razi Hazretleri Tefsirül Kebir'de diyor ki, bazı alimlere göre etrafındaki bazı kullara Allah'ın verdiği nimetlerin bir mislini kendisine istemek caizdir. Ama muhakkik alimlere göre, yani müçtehit alimlere göre, kuvvetli alimlere göre, iki kanadı olan, şeriat ve tarikat kanadı olan alimlere göre bu caiz değildir. Neden? Çünkü o kul o nimetin kendi elinde olmasını isterken o nimet ona faydalı mı olacak, zararlı mı olacak bilmiyor. Mesela şu anda burada iki üç tane arabası olan kardeşlerimiz de var. üç dört dükkanı olan kardeşlerimiz de var. İki üniversite bitirmiş kardeşlerimiz de var. Bunların hepsi birer nimettir. Ama üç tane arabası olmayan ve bir tane arabası olan esnaf kardeşlerimiz de var. Şimdi bu esnaf kardeşimiz üç arabası olan kişiye haset edebilir mi? Onun aynısından ben de istiyorum Allah'ım diyebilir mi? Muhakkik alimlerimize göre diyemez. Neden? Üç araban olursa sapıtacak mısın, sapıtmayacak mısın? Biliyor musun? Garanti verebilir misin bana? Benim üç arabam olduğu zaman namazı bırakmayacağım, sohbeti bırakmayacağım, Allah'ı zikretmeyi bırakmayacağım. İlimden geri durmayacağım. Garanti veriyorum hocam. Var mı baba yiğit?
Kimse bunun garantisini veremez kardeşim. Yarın başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Resulullah Aleyhisselam ne buyuruyor? Ben bile yarın başıma ne geleceğini bilmiyorum. O bilmiyorsa sen nasıl bildiğini iddia edebilirsin? Şu halde bu mal senin eline geçerse senin faydana mı olacak, zararına mı olacak? Bilmediğin için ne yapacaksın? Allah'ım ben bu kulun elindeki malın aynısını istemiyorum. Ben benim hakkımda hayırlı olan neyse senden onu istiyorum.